Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Ben fi koç. Bugünkü serimizde AYT matematiği yapamayanlar için teker teker 5 adımda AYT matematiğin nasıl yapılacağını, en önemli noktalarını, ne zaman bitmesi gerektiğini ve hatta nasıl full çekilmesiyle ilgili çok ama çok işinize yarayacak bir video çektik. Şimdi sizden tek isteğim var. Zaten bu videoyu elimden geldikçe kısa tutmaya çalışacağım. Bu yüzden ne olur videonun sonuna kadar bir sabret ve izle. O halde can, hazırsan başlıyoruz. Lafı hiç dolandırmadan direkt konuya geçeceğimi zaten söylemiştim. O halde birinci adımdan başlıyoruz. TYT matematikte bazı konular var ki bitirmeden ciddi anlamda olmaz. Çünkü bir bilgi sarmal yumağı gibi. TYT'deki bu konuları halletmeden ya da TYT'deki bu konular eğer zayıfsa AYT'den istediğin verimi elde edemezsin. Peki bunlar neler? Mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayırma ve tabii ki fonksiyon. Fonksiyonu kırmızı renkle gösterdik. Bunun temel nedeni fonksiyon AYT matematiğin tabiri caizse babasıdır. AYT konular eğer bir öğrenilecekse fonksiyon en az 2 öğrenilmesi gerekir. Şimdi AYT matematiğin öğrenilmesindeki ikinci adımdan bahsedelim. Şifremiz şu: AYT'de çok konu az soru. Ama az sorudan kastımız kalkıp da zamanınız varken AYT'den artık soru çözmenize gerek yok demiyoruz. Sadece AYT'de konu çalışmasının soru çözümünden çok daha önemli olduğunu söylemekteyiz. Neden mi? Çünkü AYT matematiğinde hani öğrenilen bir konu karşına çıktığı zaman gerekli ispat, gerekli çalışmalar yapıldığı takdirde kesinlikle yapılabiliyor. Anlayacağınız TYT gibi nankör değildir AYT. Bu yüzden konu çalışmalarına çok daha fazla ağırlık vermeniz gerekiyor. Peki konu çalışmasına ağırlık verebilmek için yapmamız gereken başlıca adımlardan birine, bu da üçüncü adımımızda gizli yapmanız gereken tabii modüler soru fasiküllerinden ilerlemeniz. Daha önceki kaynak öneri videolarında söylemiştim. AYT için soru bankalarından daha çok soru fasiküllerini öneriyorum demiştim. Modüler soru fasikülleri bu bakımdan önemli. Peki fi koç bize hangisini ya da hangilerini tavsiye edersiniz? Başlangıç seviyesinde olanlar için sonuç yayınlarının AYT matematik soru fasiküllerini tavsiye edebilirim. Çap yayınlarının soru fasiküllerini tavsiye edebilirim. Zor seviyede olanlar için acil fasikülleri ve apotemi fasiküllerini şiddetle tavsiye ediyorum. Bu dediğim 3 adımı yerine getirdiysen büyük ihtimal netlerin artık patır patır yükselmeye başlıyordur. 25 netin üstüne çıkmaya başlıyorsundur. Peki bu süreçte hani daha çok fullemeye yakın bir strateji uygulayacaksan yapman gereken şey nedir? Bu da dördüncü adımımızda gizli. Ben buna ispat et ve öğret metodu diyorum. Çalıştığınız bir konunun formüllerini anlamanızın en önemli gerekliliklerinden biri de o formülü ispat etmeniz. İspat ederek çalışmanız o konunun öğrenilmesinde inanılmaz derecede kalıcılığı arttırır. Ne olur çalışmalarınızı özellikle bu süreçten sonra 20-25 netten sonra ispat ederek ilerlemeniz lazım. Tamam, ispat etme yöntemini uyguladık. Peki öğret nedir? Eğer bir konuyu anlatamıyorsan o konuya çok da hakim değilsindir. Eğer AYT matematikte bir öğretmen kadar netler çıkarmak istiyorsan bir öğretmen gibi de dersi anlatabilme kabiliyetine sahip olman gerekir. Öğretebildiğin şey seni geliştirir. Bu yüzden özellikle çevrenizde AYT matematikte sizlere nazaran biraz daha zorluk yaşayan öğrenciler bulursanız da onlara bir iyilik yapın. Alın AYT matematiğin konu çalışmalarını kendilerine öğretmeye başlayın. Ama şunu da söyleyeyim. Böyle çok çok düşük seviyelerinde olan öğrenciler size çok da fayda sağlamaz. Özellikle orta ve biraz daha zor seviye soruları çözebilen öğrenciler bulursanız bunlar çok daha işinize yarar. Çünkü sizi anlama konusunda daha da zorlarlar. Senin öğreticiliğin daha da zorlaştıkça tabii ki sen de kendini daha fazla geliştirmek adına daha fazla araştırma yapıp bu konulara daha fazla hakim olmaya çalışacaksındır. İşte o seni full'e doğru götüren en büyük anahtar olacak. Sınava aylar kalan bu dönemde olabilir ya bazı öğrenciler ya fi koç hani ben bazı konuları elemek zorundayım derseniz elenebilecek bir konu söyleyebilirim sizlere. Permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık konuları. Bu konuları gönül rahatlığıyla eleyebilirsiniz. Bu konuları yetiştirirken de kenara atayım demeyin ha. Bunu eleyebilirsiniz dememin temel nedeni bu konuların diğer AYT konularıyla pek bir bağlantılarının olmamasından kaynaklanıyor. Videonun başında da söylediğim gibi TYT nankördür eyvallah. Ne kadar çalışırsan çalış, ne kadar soru bankasından soru çözersen çöz. Sınav anı geldiğin zaman biraz heyecana yenik düştüğün zaman, biraz yorumlama becerini kaybettiğin zaman istediğin sonucu elde edemeyebilirsin. Ama AYT nankör değildir. AYT çalıştığının karşılığını verir. Yeter ki siz burada sistematik bir şekilde çalışmaya karar verin. Süreç hala var. AYT matematiğin 2022 yılında diğer yıllara nazaran öneminin çok daha fazla arttığını biliyorsunuz. Özellikle güncel değişimlerin meydana gelmesiyle birlikte. Bir sonraki videolarda AYT matematikten artı 35 net üstü yapan öğrenciler hangi AYT kaynakları çözdüler? Bunlarla ilgili video yayınlamayı planlıyorum. Eğer bu videonun gelmesini isterseniz bu videoya en az 2000 beğeni istediğimi de belirtiyorum. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi bu beğenileri istemem temel nedeni tepkinizin ne ölçüde olduğunu görmek. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Kalmasın sende hiç kanka bilgi, eğitim, fi koç dop dolu bir banka. Net arttırma fi koçta eğitime.